Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla yine penaltı çekeceğiz ama o yenilmek istedi yine.
Evet, yenilmek istedim. Değil, bu sefer yeneceğim. Ben ısrar ettim. Biraz yaklaş yakından çek.
Biraz yakından çekeceğiz.
Bugün de yenemezsem zaten bu videoların sonu geliyor. Daha artık. Aa, nasıl bir vuruş böyle? Gol mü?
Değil.
Allah Allah.
2'de 1.
İkide bir yavaş vur biraz. İnsan var karşında.
Gol. 3'te 2.
Daha yemeyeceğim. Terlikler.
Gol.
İnanılır gibi değil. Allah'ım ya.
Hadi sıra sende.
Yok, 4'te 3 oldu. Son.
4'te 3. Son. Bunu da açacağım. Bunu da açacağım.
<laughs> Öyle vurulur mu topa lan? <laughs> Yani ya. Nasıl vuruyor ya?
Yavaş çek.
İnanılır gibi değil ya.
Yavaş çek. Ben sana yavaş çektim.
Ha, yavaş çektim bütün gücünle. Tamam, yavaş vuracağım.
Gol mü?
Gol. 1'de 1.
1'de 1.
2'de 2.
Bu sefer iyi.
3'te 3.
Abi niye hep atıyorsun ya?
Yenmem lazım dedim ya. Kaç atmıştı Selim?
4.
5'te 3.
He, ben 5'te 4 attım.
5'te 4. O zaman ben 4'te 3. Bunu atarsam berabere, atamazsam yine mi yeniliyorum?
Evet.
Yenmem lazım.
Ah.
5'te 4, 5'te 4 berabere bitti. Geç, birer tane daha çekişiyoruz.
Birer tane daha.
Birer tane.
Atan kazanır.
Atan kazanır.
Bu sefer yemeyeceğim. Az daha yakından. Abanacağım. Ya nasıl yemiyorsun ya?
Üstüme geldi.
Gol değil.
Birer tane daha geç.
Birer tane daha. Bu da beraber bitmesin.
Biraz yaklaş, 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 yaklaş.
Artık.
Geliyor. Evet, bak iyi seyredin şimdi. Geliyor.
Gol değil bence. Hadi birer tane daha.
Biraz yaklaş da gol olsun. Yaklaş biraz, yaklaş.
Tamam. Gol! Sıra sende. Atamazsan.
Evet.
Atamazsan yeniyorum.
Penaltıyı çok değişik atıyorum arkadaşlar, seyredin.
Gol değil, yendim. Hadi görüşürüz.